Bora.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, İstiklal Marşı'yla devam edelim. Barosu Tavşan Temsilcileri olarak çelenkimizi sunacağız. Avukat Ömer Turan ve Avukat Güney Yıllar'dan topluyoruz. Lütfen çelenk sunumu için bekliyoruz.
Değerli meslektaşlarım, değerli basın mensupları hoş geldiniz. Savunma mesleğinin ve hukuk düzeninin temel dayanağı olan adaletin yılmaz savunucuları olarak tüm meslektaşlarımızın beş Nisan Avukatlar Günü'nü kutluyorum. Mesleğimize yıllarca hizmet etmiş, şu an aramızda olmayan, ahirete irtihal etmiş çok değerli meslek büyüklerimizi de saygıyla ve rahmetle anıyorum. Hukukun üstünlüğü ilkesini yaşatan, savunmanın özgürlüğünü ve yargı bağımsızlığını koruyan bir anlayışla mesleğimizi onurlu bir şekilde devam ettireceğiz. Avukatlık mesleği demokrasinin en önemli teminatı, vatandaşın en güçlü güvencesi ve hukuk devletinin vazgeçilmez unsurlarıdır. Bizler bu kutsal görevi ifa ederken bireylerin ve toplumun hukuk güvenliğini teminat altına almak adına büyük bir sorumluluğu üstlenmiş bulunmaktayız. Savunma hakkının korunması ve güçlendirilmesi için kararlı adımlar atıp hukuk devleti ilkesini her zaman savunacağız. Hukukun terazisini her daim adaletten yana tutarak savunmanın bağımsızlığını koruma mücadelemiz her daim devam edecektir. Hukukun, tarafsızlığın ve savunma mesleğinin onurunu en yüksek düzeyde temsil edeceğiz. İçimizdeki adalet duygusunu kaybetmeden kardeşçe, barış içinde güzel günler yaşamamız dileğiyle. Teşekkür ederim.